Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle bir su ve bardakla yaptığımız küçük bir deneyimizi paylaşmak istiyorum. Bu deneyde bardaklara koyduğumuz su miktarına göre bardaklardan çıkan sesin değişmesini ve küçük bir müzik yapmayı hedefliyoruz. Öncelikle bardakların seslerini duyalım. Sadece cam sesi çıkıyor. Şimdi en baştaki bardağa su doldurmaya başlıyorum ve doldurdukça sesin nasıl değiştiğini dinliyorum. Bakın ses suyu koydukça daha kalınlaştı. Farklılaştı. Şimdi bu bardağa biraz daha az su koymayı deniyorum. Çünkü daha az su koyarsam bardağın sesinin daha ince çıkmasını hedefliyorum. Şimdi bakalım ikisini karşılaştıralım. Evet, bu biraz daha ince oldu. Çünkü içindeki su miktarı biraz daha az. Şimdi üçüncü bardağa daha da az su koymayı deneyeceğim. Ve sesinin daha ince, daha tiz olmasını hedefliyorum. Evet, şimdi üçünü karşılaştıralım. Evet, en az su koyduğumuz bardak en ince sese sahip. Diğeri biraz daha kalın ve en çok su koyduğumuz bardak en kalın sese sahip oldu. Şimdi size küçük bir şarkı çalmak istiyorum. Evet, siz de evde benzer deneyler yapabilir ve keyifli bir zaman geçirebilirsiniz. Görüşmek üzere.